Niye erkekler bu kadar zorlanıyorlar? Oradan başlayalım.
Bence de tamam, öyle yapalım.
Çünkü
Okey.
şöyle bir şey, bizler çok analitiyiz, düşünmeyi seviyoruz, geçmişte ve gelecekte çok yaşıyoruz. Yani zihnimiz sürekli olarak meşgul, sürekli olarak neler yapılacaklar üzerine düşünüyoruz. Daha çok plan programla alakalı. Ve ne zaman başka başka işlere vakit ayıramıyoruz. Yani anda kalmak diyoruz ya, anda kalmayı bizler bilmiyoruz. Bizim sanki genlerimize yazılmamış gibi bir şey. Hep beynimizin sol tarafıyla meşgulüz. Bir türlü hissetmek, yaratmak gibi duygular bizde yaygın olarak oluşmamış. Ama bu alışkanlıkla alakalı geliyor. Onun da sebebi şöyle bir şey, işte hep güçlü olmak zorunda olan ve hep kendini ispat etmek zorunda olan bir erkek tipi var. Özellikle Türkiye'de bu çok daha yaygın. İşte küçüklükten itibaren gerek şeyle başlayan, yani bu her dakika yaygın olan bir şey değil ama yine de bunu kullanmak istiyorum. Oğlum pipini gösterden başlayan şey, sürekli olarak kendini kanıtlamak, güçlü olduğunu göstermek ve erkek olduğunu göstermek zorunda olan ve üzerinde ciddi bir baskı olan bir şeyden bahsediyoruz. Bir tip varlıktan bahsediyoruz ve gerçekten çok büyük yük var onlar üzerinde ve sürekli olarak göstermek zorundalar, ispat etmek zorundalar ki ben iyiyim, ben kuvvetliyim, ben değerliyim. Onun için de çok büyük bir çelişkiler dünyasında yaşıyoruz aslına bakarsan ve ne zaman bir utançla ya da başarısızlıkla ya da bir pişmanlıkla karşılaştığımızda bunu yaşamak yerine bunu sümen altı ediyoruz ve ondan sonra onun üzerine bol bol düşünüyoruz. O bizim hep bir yerlerde bizi şey yapıyor, kontrol altında tutuyor. Böyle olunca da çok zor oluyor. Özellikle meditasyon kısmında da öyle. Ben birçok erkekle de yapıyorum meditasyon. İlk başta ilk genel problem şu: ne gerek var? Yani ben zaten mevcut hayatı yaşıyorum. Ne gerek var böyle bir şey yapmaya? Zaten sıkıcı bir şey. Boş boş oturacağız orada. Bir şey yapmıyoruz. Çünkü yine biraz önce söyledim, bir şey yapmak zorundasın ya, erkek olarak bir şey başarmak zorundasın. Onun için orada boş durmak fikri bile hiç cazip gelmiyor. Zaten meditasyon sürecine girdikten sonra da bir başka sakınca orada başlıyor. Ne yapacağız? Yani tamam yapacağız da ne yapacağız?
Ve ne başaracağız? Yani orada da şey var, meditasyona bir şey başarmak için, ha ben bunu erdim, bunu yaptım düşüncesiyle girdiği zaman zaten orada da çöküyor erkek. Çünkü hep gelecekte oluyor. Kendini bir şekilde bu anı teslim etmeyi bilmiyor. Teslim etmek deyince onu da söyleyeyim hemen. Bizler teslim etmeyi, teslim olmayı da bilmiyoruz. Oradaki en büyük problemlerimizden biri de o. Gerçekten kendini tamamıyla bırakmak erkekte yok. Ne yazık ki kontrol etmek, hakim olmak istiyoruz.